Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün hardcore,
Skor
Orman.
yepyeni bir hardcore serisi arkadaşlar.
geldi arkadaşlar.
Bu arada köy kadrojunu
Arkadaşlar bende gözükmüyor.
Gördüm. Son gelen çürük yumurta. Son gelen çürük yumurta.
Arkadaşlar ilk giden
İsmail taraftar, İsmail köyümüz taraftar.
arkadaşlar altta boğulmuş mu neydi?
İsmail son giden çürük yumurta. Boş ama.
Hayır, ilk giden.
Son giden İsmail, ilk giden diye bir şey yok.
Hadi ölüyorum.
Bay bay.
Bay bay ne?
<laughs> Arkadaşlar direkt demirciler.
İlk giden demirciler.
Demirciler. Çünkü arkadaşlar iki tane demir var güzel.
Demir.
İki tane güzelinden demirci var.
Sen konuşma.
Ahmet sus.
Bolemi öldürmeye gidelim.
Bolem.
Golem.
İsmail sen susasın.
Golem.
Ha.
İki tane güzelinden demirci var arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar iki tane yemek
Ne?
Bende beş tane demir var.
şeyim azaldı arkadaşlar. Mahmet ben yemek toplamaya gidiyorum.
Arkadaşlar şuradan bir direkt
Bir tane daha.
yatak sıkıntısını çözelim.
Bana da demirci bıraksaydınız be.
Evet İsmail. Ya yok, sen direkt yemek topla. <laughs>
Bize fakir.
Arkadaşlar ben buralara niye çıkamıyorum?
Bari bir kılıç yapsaydınız.
Ya yapacağım en sonunda.
Yapacağız.
Lan.
Samanları al İsmail.
Arkadaşlar bu ne?
Alacağım dur.
Yemek yap.
Hayır kendi kırıyor.
Arkadaşlar zırhçı var burada.
Neyse samanları da ben alayım İsmail.
Ay, o Mehmet dur, benim buradaki adam kırıyor bunları.
3 tane mükemmelinden bir demirci arkadaşlar.
He, öyle Zortingen olursun.
Ben en fazla 2 tane görmüştüm arkadaşlar.
Bortingen. Bortingencik oldu.
Ay, 3 tane görmek büyük şans galiba.
Zortingen.
Dur. Mü? Bu onlardan mı? Bakalım. Giremiyorum.
Arkadaşlar çok iyi bro.
4 tane.
Arkadaşlar şu an hayatta gördüğüm en iyi şey
Maşallah.
Oyunu bitirebilirim biliyor musun?
köy.
Obsidyenlerim var. Nether'a girebiliriz.
Nereden buldun lan?
Demirciden geliyor oğlum. Demirci olmasa bir... Aa yağmacılar. Kaç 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 kaç.
Gitmeyin onların yanına.
Ne o İbrahim, kaç kaç kaç.
Eşyaları kim yapıyor?
Ben yapacağım.
Yap da. Şu an ben okçu yapmalıydım.
Git yap.
Mert burada iki tane tarla var ha herhalde.
Git kaz.
İki tane tarla var diyorum, git kaz.
Kaz.
Arkadaşlar şuradaki avuçları direkt alayım.
Benden istiyorlar ya tüm eşyaları.
Arkadaşlar bir önceki seri de ben yapmıştım. Bu sefer de bunlar yapsın.
Ya Mehmet bunlar benim. İşte hipopotam.
Ne yaptın ne?
O zaman atayım avuçları sana.
At. İki tane mi var?
Anne.
35 tane mi? 3 tane domates işte diyorum.
Arkadaşlar herhalde burada köylü toplantısı var. Tüm köyler bir arada.
Oh.
Ben de katılıyorum.
<laughs> Köylüler ne yapıyorlar?
O arkadaşlar.
İbrahim bize bir köylü sesi.
Papaz ne?
İbrahim bize bir köylü sesi.
Woo.
Ha.
Ha ha.
How? Wow. How?
İsmail'in çıkarttığı sesleri
Mehmet tohum eker miyiz?
Ha ha ha.
İşte tarla yapar mıyız bunda?
sonraki bölümlerde belki.
Bir ya da iki.
Arkadaşlar ben bir iki tane odun kazıyorum crafting table için.
Ya da üç. Tavuk öldüreyim.
Öldür öldür.
Gıdak. Yumurtam sıcak.
Hesaplamalarıma göre bir sürü madenci olduğu için
Senin o yumurtanı yer. Lan şeye gittim öldüm.
şeye ihtiyacımız yok, fırına. Yani bana 4 tane daha taş olsa.
Tavuk el.
Bu arada yağmacıları öldürmeye gider miyiz bölüm sonuna yakın?
Gideriz de ben şu an çakıl taşı kazıyorum. Direkt onların atasını.
Arkadaşlar buranın golemi de varmış.
Golem!
Arkadaşlar biz bir İsmail'i üretemedik.
Golem. Golem.
Allah Allah ya.
İşte.
Arkadaşlar ben direkt şuradan bir topuk yapacağım. Şu an şöyle garip garip sesler çıkarma. Arkadaşlar bu çakıl taşı da bir düşmedi.
Hayır.
Mat koyunda kesiyorum ben.
Kes kes, bana sorma.
Arkadaşlar şimdi
Çünkü bazılarını sen istemiyorsun.
Domuz kesmeyeceksin be.
6 tane, 6 tanesinden bir tane çıkacak. 5'te çıkıyor. Çıkmadı 6'da. Evet arkadaşlar işte bunlar acaba çakıl taşı mı ne?
Bunlar hatalı ya.
Öldü. Oy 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 oy.
Herkes eşyasını atacağım.
Hadi gün almıyorum ha. Ya yatak.
Gel lan.
Dur ben ne yapayım?
Dur.
Ben de sana şeyleri mi atayım, yemeklere?
Olur. At.
Dur aldım mı?
Ne kararıyor?
Bir şey baktım. Bir tane tavuk alabildim.
Vay
Ha, 3 tane şey aldım.
Oha.
Arkadaşlar bir tane çakıl taşı daha çıktı.
Dur 35 tane şey.
Onlar sana geliyor ya.
Dur.
At ve uzaklaş.
Uzaklaştırmış. Şöyle.
Tamam.
35 tane şeyimiz var.
İnşallah yatağınız vardır.
Ben de yok.
Benim yok.
Git hemen bir eve ya.
Oo.
Tamam dur.
Hepsine var. Ben de İsmail'in eşyalarımı atmasını bekliyorum.
Yes arkadaşlar.
Tamam.
Yo bir tane daha var.
Tamam at at.
Attım önüme.
Hadi hadi koş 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 bir tane.
Aa.
Ben buna girdim. Ben buna girdim.
Ya ben
Yat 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 direkt yat direkt yat.
Lan yatak bulabilsem yatacağım.
Ya dışarıdayım ha, ölürsem valla. Ben bir daha sizde de video falan çekmem.
Ali dur Ali dur.
Oğlum yatak yok.
Ali yatak vallahi yok.
Vallahi koca köyde yatak yok.
<laughs>
Küçük evlere girin.
Köy.
Evet arkadaşlar ben şimdi öleceğim. Ben çıkıyorum yatak.
Lan eve gir eve.
Kapısı.
<laughs>
Şimdi gireceğim evde inşallah yatak.
Oğlum.
Al yatak.
Sen hangi evdesin? <laughs> Konum at.
Konum.
Ya ismini görüyor musun?
Ya köylü kalksana lan.
189.
Köylü uyandırıyorum ben. Kalk lan şerefsiz, ben burada yatayım.
Sen o kadar uzakta mısın?
Ben yattım.
Yatamıyorum.
Asiktir.
Yatak yok.
Ali bir tane evin içine gir.
Üzgünüm.
Ben de orada köylü uyandırır yazısı da var.
Senin o üzgünlüğünü yerim ha. Ali osturma.
Lan ne diyorsun ya?
Aynen aynen.
Ben bir daha yan yana çekmeyeceğim haberiniz olsun.
Yakında canavar var diyor.
Evet.
Herkes evde mi?
Evet.
Evet.
Tamam çok iyi.
Bu gece evde mi geçirek? Evet evde geçirek ya. Hadi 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 hadi.
Ben ona da korkuyorum.
Oğlum boş verin.
Ne Muhammed birileri mi yiyecek?
Uyun uyun. Uyuyabiliyorum uyun. Ama İbrahim uyuyamıyor. İbrahim? Ha diyecek.
Dur bir de ben bir kalkayım sen uyuyabilirsin.
Ben kalkayım sen uyu. Sen kardeş.
Ben uyudum.
Vallahi evin içinde kalacağız.
Ya öf, evin içinde kalın. Sıçarım.
İbrahim durmadan dene. Lan.
Arkadaşlar evet olmuyor. Ama benim daha iyi fikirlerim.
Arkadaşlar ya ölmeyiz inşallah.
Dur. Yatağı aldın mı?
Yatağa bir kır koy. Ben bir dışarı bakayım.
Evet canım kardeşim sen ne işlerle uğraşıyorsun böyle? Anlıyorum.
Dışarıda zombiler yok ya.
Ya tek benim evimin yanında mı var ya?
Gelim onları kesin.
Ya öleceksin İsmail ya. Taş aletim bile yok.
Var.
Ver.
Ay.
Sen hangisi? Ne gözükmüyor ki.
Ben İbrahim'e yakınım, ben geliyorum sana.
Ben de birinize yakınım da.
Çıkmayın işte evin içinde geçirek ya.
Sanki korkunçluğu bir bilsen.
Aa, aha zombi. Asiktir, asiktir, asiktir.
Uyuyabiliyor muyum İbrahim?
Ali yatağa kır bir şey yap. Ali zombiler bastı benim evi.
Hayır tamam. Bu geceler full yataktayız.
Arkadaşlar yakındaki yaratıklar ne yapıyor?
Yakınlarında canavar var. Senin o gibi canavarı yerim ya.
Ok yaptık arkadaşlar.
Adam kapıya da...
Arkadaşlar bu videoyu full evde geçirebiliriz.
Ali! Adam önümden geçiyor.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar neden uyuyamıyorum? Birinci. Birinciler.
Altın set mi?
Arkadaşlar ikinci.
<laughs>
Hepsi bu köylü yüzünden arkadaşlar.
Niye?
Köylü uyandır. Kanka sen bir okçu olsana ya.
Olmuyor oğlum ne.
Kanka kapıyı ne açıyorsun?
Ben olsam var ya masayı kırar. Bunu kırar, oraya blok koyarım.
Köylüyü öldür ya.
Oraya blok ben de koyayım. Böyle kardeşim.
Bir susun.
Aha benim bloğum yok.
Arkadaşlar inşallah zombiler kapıyı kırmıyordur.
Benim bloğum yok. Ananı satayım.
Ben vallahi blok falan koyuyorum. Ben korkarım.
Evin neresini kıracağım?
Obsidyen de mi kapat?
Aha kapı şey, kapı şey, kapı şey, kapı şeyi.
Tamam ben kapadım valla.
Ben de kapadım.
Mehmet kapı şeyi korur mu?
Kapı şey ne?
Oturma şeyi.
Acaba evin üstüne mi çıksam?
Abartma.
Yine aynı yer.
Uyu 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 uyu.
Lan uyuyamıyorum. Direkt yanımdalar. Yanımda yanımda.
Hem de altın set.
Zombiler benim ister gittiler. Lan kapıyı ben şimdi nasıl çıkacağım dışarı?
Arkadaşlar size böyle bir video izlediğimiz için özür dilerim.
Arkadaşlar evden çıkamıyoruz.
Ama bence iyi mesela yani şu anki gerilimi anlayan babalar olmalıdır.
Arkadaşlar benim buralar canavar dolu.
Arkadaşlar ben herhalde üste çıkacağım.
Dene.
Ölürsem.
Ali yanına geliyorum.
Fevkalade ya.
Lan gelme gelme öleceğim.
Ölmem ben.
Ya ölürsün İsmail ya, gelme işte ya.
İsmail sen en beceriksiz.
Uyuyabilir miyim? Yaratık yok da. Abi izlediğimiz videoya bak ya.
Arkadaşlar bir 5
5 dakikadır böyleyiz.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir...
İskelet var ya, hızlı aşağı in. Arkadaşlar bu video için özür dileriz. Arkadaşlar ama bu suç benim değil. Ben bu ikisini önceden uyuyun dedim. İkisi de uyumadı mal gibi. Sonra da ben uyuyamıyorum şimdi. Hep siz suçsunuz ha. Şimdi bana demeyin tamam İbrahim tamam falan demeyin he.
Tamam.
Ya bizim yatağımız yoktu.
Biz fakirdik.
Bekleyin hadi, ben sessiz bekleyeceğim valla.
Fantezi yaptı.
Şu yanına gelsem ölsem daha şerefli ya.
Evet, mükemmel bir video. <laughs>
<laughs> Ya ben Ali'nin yanına gidiyorum ya.
Arkadaşlar ben burada hayatımı yaşayacağım ya.
Mehmet gideyim mi? Mehmet sen de gel Ali'nin yanına.
Hayır.
Hayır.
Ölen artık yok bu arada.
Abi ne yapacağız? Bunu mu izleyeceğiz?
Sen mi yaptın?
Video bunu mu yolladın?
Arkadaşlar.
Senin yanında kimler var?
Neden bak bu köylü yüzünden he? Köylü.
Köylü mü?
Camı kır, öldür. Camı kır, öldür.
Yok oğlum ya. Köylüde bak dur.
Camı. Lan şu köylüyü öldür.
Bak köylüde şurada kaslar var oğlum.
İbrahim ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Camı kır.
Camı kır oradan vur cidden İsmail dediği gibi ya.
Bence akıllıca.
Evet bak böyle dönüyorlar ya.
Camı ama sonra camı bilon var mı? Bilon var mı?
Var.
Camı sonra ama kapaman lazım.
Gelin oğlum. Şimdi kim kimden <laughs> güçlüymüş?
Arkadaşlar işte zombileri ben böyle yeniyorum.
Arkadaşlar işte görüyorsunuz beynim çok olduğu için.
Arkadaşlar şu an taş kılıcım olsaydı bitirmiştim.
Ama sen uzaktın, ben de veremedim.
Aslında bak senin demircileri değildi. Senin direkt taş aletleri. Evet, taş aletleri yapman lazım.
Ne bileyim ya, demircileri gördüm.
Arkadaşlar ölmüyorlar. Arkadaşlar 2 saatte bunu izleyeceğiz.
İzlemeyin.
Geliyorum.
Hayır ya, gelmeyin.
Şakalandın, şakalandın. Ben niye oraya?
Muhammed geç sen de bir ölsen görürüm seni.
Uyuyun artık. Öldü mü? Nasıl oluyor?
Şu an kılıç yapacağım.
Vay vay anam vay gülüm vay.
Oy. Tahtalar harcıyorum ben.
Şöyle.
Ben dışarı bakayım.
Uyu sen, uyu sen uyu hadi.
Uyudun mu Ali?
Hayır uyuyamıyorum.
Bu arada bu evin sandığı varmış. Daha yeni fark ettim. Yarım saattir aynı evdeyim. Daha yeni fark ettim ya.
Oo benim de yakınlarımda bir şey var diyor. Zombi baskın yapıyor ya.
İsmail sen hiç öldüremezsin.
Ben öldürürüm, ben biliyorum. Aa, camdan geldi.
Ali Baba.
Camdan geldi ve de benim kılıcım var.
Lan oğlum nasıl ayağa kalktın?
Ya kapıya gelme ya.
Gel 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 gel.
İbrahim sen şu an nasıl o kadar bir blok eğildin?
Yat yat yat. Ya yakınlarımı yerim ya.
Oldu.
Bak şunu kırmalıyım ya. Zaten zombiler giremeyecek.
Birinize gidiyor. Hızlı yatın, hızlı yatın, yatın. Ben yatabiliyorum.
İbrahim yatabiliyor mu?
Yatındaki canavarların...
Bu köylü de yatmış. Ya şu köylüyü öldür.
Sabah oluyor ya. Çok güzel.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar izlettiğimiz video bak.
Arkadaşlar hepsi bu ikisi yüzünden.
Arkadaşlar yalan.
Ya ben size ilk de oyun dedim. Kim uyudu?
Hiç kimse uyumadı.
Ben orada uyuyordum.
Senin yanında iskelet var ve de hava neydi açılmaya başladı. <laughs> Biz uyumuyoruz diye. Oğlum hava açıldı.
Oğlan artık yanında da yatak taşımayan direkt gitsin he. Şeye gitsin yani.
Evet.
Oyundan çıksın.
Neden?
Evet ben artık yatağımı aldım.
Oyundan çıksın, biz yatak öyle gelsin.
En mantıklısı ha.
Bu arada gündüz oldu, ben gidiyorum.
Sen öyle yapsaydın.
Ali'ye yardım.
Hayır istemiyorum ya. Sabah oldu artık, neyine yardım?
Yan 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 yan.
Seni o yaratıklardan koruyacağım. Geldim.
İşte dostum yüzü.
Oo, beni gördükleri gibi kaçtılar.
Arkadaşlar yalan.
Arkadaşlar altı setler var. Ama taş aletlerimi var artık ya. Arkandayım arkanda.
Adamı taşı.
Sonra öleceğim. Ölürsem Allah size patlarım.
Patlar mısın?
Ben de ne yapayım?
Balon patlar mısın?
Ben de
Her şeyini attım, boş yapma.
Ben bu golem çok yaralanmış.
İsmail'cim. İsmail'cim kaç tane yemeğim var ya?
Yemeklerin hepsini verdim Ahmet'e. Bu golemi öldürüyorum ben. Golemi.
Tek öldüremezsin.
Arkadaşlar şimdi ölecek ya.
Oha şey evi buldum.
Balıkçı.
Balıkçı ne bileyim.
Olta var mı lan?
Balıkçı evde. Lan sen hiç mi hayatında balıkçı duymadın?
Olta var.
Tamam da burada balıkçı evi mi var?
Balıkçı ne?
Var. Balıkçı da var.
Tamam ben bilmiyordum.
Tamam ama sen ilk kez balıkçı duymuşsun gibi konuştun. Ben de ondan dedim. Ama arkadaşlar işte böyle sıkıntılı bir ekibiz.
Ağzımı açan.
Benim dilimi açmıştır.
İsmail sen bir sus.
İsmail'in abla şaka.
Üf, ben bu golemi 4 blok çekeceğim, öldüreceğim he.
Ölürsen valla oyun.
Ya gelmiyorsunuz ki.
Oyundan çık.
Gelin daha. Bak bu da bitmesin bu sezon.
Hem golem baskınlarda işimize yarayacak ya.
Lan adam ölecek ölecek.
Ona demir veririz.
Ya demir dediniz aklıma ne geldi?
Aha, ne geldi?
Benim yanıma gelin hem eşyaları bölüşelim.
Demir.
Allah aşkına sen neye dönüşüyorsun? Aa, kütüphaneci ya.
Ne dedim?
Kütüphaneciyi kırdık. Dur lan, kütüphaneci ne veriyor?
Bu arada bu kadar var değil mi şey?
Ne?
Adı neydi bunların?
Köylü mü ne?
Tarla.
Madenci.
Hı. Arkadaşlar çok pahalı ya.
Ne pahalı?
Biri gitsin şu evden kürsü gibi bir şey var ya İsmail.
Ne yani?
Büyük ev var ya, ondaki kürsü gibi bir şey kırsana ya.
Ne sen neden kırmıyorsun?
Kırıyorum kırıyorum bekle. Arkadaşlar tek videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Hani nerede oğlum?
Kırdım kırdım artık gerek yok.
Hani nerededir? Kırdım kırdım artık gerek yoktur.
Arkadaşlar bu niye her şey dönüşüyor ya? Az bak bu sona.
Elemanın önceki mesleği çiftçiymiş.
Arkadaşlar yeter artık. Bu sefer ne etsin oğlum? Aa işsiz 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 işsiz. İşsiz köylü işsiz köylü.
İbrahim Mutlu.
Lan okçu olsana. Ne bakıyorsun oğlum, buraya bak buraya.
<laughs> Köylüyle kırdığı şey neydi?
Lan git daha.
Anlaşmayı.
Ah yahu git.
Ya hayır.
Hayır.
Beğenmedi ya. Çık git.
Senin beğenmedin.
İş bul.
Bir dakika.
Bizim.
Allah Allah.
Hadi.
Neden?
Yeni bir tane daha mı madenci yoksa?
Ekmek.
<laughs> Mehmet'in yüzünde bir yanda vatan gülüşü var.
Ekmek. Muhammed 6 tane ekmeğimiz oldu.
O bir anlattı.
Çok fazla tarlacı var ya. Bir tanesini kırsam.
Muhammed ben sana yemeklerle geliyorum.
Gelmiyor.
Ne?
Gelmiyor.
Okçu ol.
Gelmeyeyim.
İşte bu be. Sonunda bir tane okçu yaptım ya.
O ne boka yarayacak?
Çok şeyime yarayacak okçu.
Neye yarayacak?
İşte çok şeye yarayacak.
Ay çok şey ne ama.
Ya işte ben bir şeyler yapacağım. Takas yapacağım, anladın?
Harman.
Arkadaşlar sanki İsmail'de hesap soruyoruz ya.
Gel İsmail.
Ne?
Arkandayım. At eşyalarını.
Dur son bir şey daha öldüreceğim.
Ağla kalbim ağla.
Bak birazdan da diyorum eşyalarım böyle.
Ya da biraz daha öldüreceğim öyle geleceğim.
Ya ben şu an eşyaları bölmek için bulduğum evi de kaybettim. Sinirliyim.
Ben de burada odun kazıyorum.
Sinirli baba.
Aha buldum.
Arkadaşlar okçu için kazacağım.
Diyorlar eksenmek zorunda. Eksenmek olmaz. Aynen öyle. Benim kafam yandı şu an.
Arkadaşlar çok fazla odun lazım ya.
Bir envanterinizi göstersenize.
Dur.
Burada ben 5 tane şey buldum. Adı neydi?
Ne?
Aha yumurta.
Madenci.
5 tane demir bende.
Hadi bu yumurtayı kırayım mı yoksa şey yapacağım mı?
Ha tamam. Kır, ne yapayım ben? Bize omlet mi yapayım?
Ne şey vardı ya.
Pasta.
Kek pasta.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Allah kalbim Allah.
Bir omlet ayırdım.
Arkadaşlar bu İsmail beyin var mı? İsmail hardcore'dayız ya.
Ne?
Ev yapımında değiliz yani.
Ne diyor ki?
Pasta yapayım.
Pasta yapak.
1, 2,
Gelin. Dur. 127.
Bekle.
127 geliyorum yavaş yavaş.
Otur gelsinler, geliyorlar.
Yavaş yavaş geliriz. Dır dır dır.
Eski şarkı arkadaşlar. Alttan İngilizce açtım.
Eskilerde kaldık be.
Dur Mehmet ya, ben odun dönüştürüyordum burada.
Eski bir senelere dal.
Mehmet 49 tane dönüştürüm bekle.
Derinlere tam. Neredesin Muhammed'im benim? 27 geldim.
127 bak bu evdeyim. Bak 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 bak.
Mehmet bekle ya, biraz da çubuk dönüştürdüm.
29 Muhammed bura.
<laughs>
<laughs> Muhammed bura 29 ama.
Bak şuraya 127.
Ben bunları sonra yapacağım.
Muhammed al.
127 neredesin?
Fırına koy ya.
Dışarıda gel ya.
Fırına koy.
Bunun konumun ne?
Ama bazıları fırla koyulmuyor.
127.
La ben neredeyim şu an?
Bak. Bekle seni bulacağım. Oğlum.
Öf.
Yüksekliğini söyle, bir şeyini söyle.
Çıkın be.
71. Ay 70.
Muhammed hangi fırına odun mu koyayım? Benim odunum yok.
80. En sondaki 80.
Sen koydun mu fırınlara?
Aa bak.
Sana ya. Abi
Dur.
Arkadaşlar biz eskiden speedrun oynardık.
kıt mıdır ya?
Ben bunları anlatıyorum işte.
Koydum.
Ne alaka?
Antada bir şeyler koyacağım. Herhalde ama.
Bakın bura bizim yaşam yerimiz.
Yok koyamıyorum. Gecemle gündüz ben.
Arkadaşlar bizim bu köyde çok demirci yok mu?
Aa bir de ekmeklerim var. Hadi ekmek attım ama önümde.
İsmail bir sus.
Hipopotam aldı.
Ya oğlum kürsüyü ben mi oldum kürsüde? <laughs>
Ben kürsü koydum. Oğlum kütüphaneci de lazım köyümüze. Kütüphaneciden de bir şey öldürebiliriz yani.
Yani kürsüde kendimin şey olduğunu sanmıştım.
Ben başkanım. Muhammed Başkan, oley. Muhammed Başkan.
Anlıyorum.
Alın. Bak orada üçlü bir tane yaptım ha.
Hızlı bir tane demir kalkan yapak şeye gidelim.
Ama bende de var.
Bende de var.
Golemi de alak golemi.
Ya golemi oraya kadar kim götürecek?
Demir göstererek gelsin.
Diyorlar ekstrem olur mu? Aa bana ne vuruyorsun şimdi?
Pardon pardon.
Bak öldüm.
Öldüm öleceğim.
İsmail yüzünden vallahi İsmail bir şey yaptı.
Koluna vurdu değil mi? Evet koluna vurdu.
Bacağıma vurdu.
Ay abi çok güzel.
Arkadaşlar. Yalan atıyorlar arkadaşlar, ben öyle bir şey yapamam.
Sana bir şey koyacağım böyle Apple da olabilir, bir şey de olabilir. Ama böyle böyle güzel Apple.
Biz
Ben İbrahim'in dediği mantığı anladım.
Aa, arkadaşlar kurt, arkadaşlar kurt.
Al. <laughs> Evet.
Arkadaşlar kurt evcilleştireceğim.
En köşeye bak.
Otur ayakta dur. Gel lan benimsin daha.
İbrahim 17 etmesene.
Arkadaşlar İsmail kemikleri boş harcadı.
Bir tanesini harcadı.
Harcama artık.
Gelmiyor bu.
Ne Mehmet? Elma alayım.
Al şunu. Aynen.
Havuç alayım mı?
Al.
Alayım. Ekmek alayım mı?
Al. 17 al. Sen çok çalıştın.
Bak bu 8 nerede? Bak bu 8 ne alaka?
Sen koydun.
Bunlar da böyle.
Köpek yok. Heh.
Başına.
Biz geldik köpek konumuna.
Köpek koşuyorum
19'a mı koydun?
Bana vuran varla köpek ödersin hesabınızı.
İbrahim altın setleri koymayı hiç düşündün mü?
Yok ya. Ama biri kırık ya. Kırık koymayın.
İsmail gelmiyor ya.
Bak kırık koymayın ya.
Geldim yanındayım.
Tamam. Altın göğüslüğü ben aldım. Bana yakışır.
Tamam.
Renk olarak.
Dur o zaman ben alayım.
Ben de aldım bir şey.
Neler varmış?
Ne aldın? Ne için?
Ben en babası kalmış.
Ben neler alayım?
İbo. Onu almayacaksın. Git şu kasını al.
Lan eşyalar adaletli bölünmüyor.
Ya onu boş. Tamam.
Bak hepimiz.
O da sende kalsın. Tamam.
Tam gözlük de alacağım ben.
Gözlük al. İsmail. Aa, bak şu miğferi.
Ekmekler ne alayım?
Miğfer ya senin olsun ya da İsmail'in.
Muhammed'in olsun.
Al İsmail. Gir.
Ne alayım işte?
Ver telefonu İsmail.
Arkadaşlar İsmail biraz mal.
Beyni yok arkadaşlar.
Sanki abim var arkadaşlar.
Atsır kalsın, atsır atsır.
Kalsın. Bak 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 burada ne kadar eşyaları var. Videoyu burada kapatsak bu arada.
Niye?
25 dakika. Bir dahaki bölüm saldıracağız.
5 dakika daha da. Hadi. Demirleri böl.
Bölüyorum. İsmail'de kılıç var.
Arkadaşlar ben bir su içeyim.
İbrahim altılıyı sen al. Dörtlüyü bu alsın. Bitmiştir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi suyu içme ASMR yapacağım.
Ya.
Ben yapacağım arkadaşlar.
Ya dur. Yapmayacağım ben arkadaşlar ya.
Ben yapacağım arkadaşlar. Mikrofona bir de tutacağım.
Yatın. Onun yerine yatın.
Yapat tamam. Benim haberim yok.
Ya yatsana. ASMR'leri başlatma şimdi.
Arkadaşlar ne diyor bak. Arkadaşlar yatamıyor.
Yat yat.
Arkadaşlar iyi dinleyin.
Yatam yok, yatam yok, yatam yok, yatam yok, yatam yok.
Arkadaşlar iyi dinleyin.
Yatam yok, yatam yok, yatam yok.
Anladın mı?
Şş, arkadaşlar sussun.
Dur.
Ben yine de direkt yatak bulabiliyorum.
Arkadaşlar video bu kadar. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.